Tarsus'un Ulaş Mahallesi'nde düzenlenen Köy Bizim Şenlik Bizim etkinlikleri renkli görüntülere sahne oldu. Dans, çömlek atölyesi, drama, sosis balon şov, Hacivat Karagöz gösterimi, orta oyunu, müzik halat çekme, çuval yarışı, resim ve daha pek çok etkinliğin yer aldığı program büyük ilgi gördü.
Yapacağım, sizlere kılıç göstereceğim. Hazır mısınız?
Dondurma ikramının da yapıldığı eğlence programına çocuklara oyuncaklar hediye edildi. Yarışmalarda dereceye girenlere ise kitap armağan edildi. Her köy bizim köyümüzdür sloganıyla düzenlenen etkinlikler Tarsus ve Çamlıyayla'ya bağlı diğer mahallelerde de gerçekleştirildi.
Köy Bizim, Şenlik Bizim programını düzenleyen Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer Bey'e yürekten teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza mutlu olabileceği bir günde mutluluk verdiği için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Buraya Tarsus'a bağlı Kerimler Köyü'nden geliyorum. Burada etkinlik yaptık, çömlek yaptık, boyama yaptık. Ondan sonra resimler yaptık. Bu konudan dolayı Vahap amcama çok teşekkür ediyorum.
Bu etkinlikten dolayı Vahap Seçer Başkanıma çok teşekkürlerimi bildiriyorum. Uzun yıllar zaman sonra böyle etkinliklerle karşılaştırdığı için, böyle güzel, nadide insanlarla buluşturduğu için kendisi ve ekibine teşekkür ediyorum. Mahallem şu anda inanılmaz derecede yorgunluktan kalkmış, eğlenceye ihtiyacı olduğu günde ve dakikasında yetişen Vahap Seçer Başkanıma bir nebze de olsun yorgunluğumuzu aldığı için binlerce teşekkürler.
Mesela limonlu dondurma yedim, çok güzeldi. Şenlikle oyunlar oynadım, çok tatlıydı, çok güzeldi, çok eğlenceliydi, çok hareketliydi. Mesela gezinti yaptık, o da çok güzeldi. Arkadaşlarımla çok güzel vakit geçirdim ve Vahap Seçer Başkanımıza çok güzel teşekkür ediyorum.
Buraya gelerek çok mutlu oldum. Resim çizdim, çömlek yaptım, yüzümü boyattım. Vahap amcamıza çok teşekkür ediyorum.
Çek, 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 çek. Haydi bakalım. Hadi Pamuk Prenses. Hadi Pamuk Prenses. Haydi, haydi.